Haberi yollamış. Bu Kanal D'de sabah programı var biliyorsunuz, ikinci sayfa diye. Oraya Hakkı Bulut abimiz çıkmış ve orada farkında olmadan bütün kart şifrelerini anlatıyor. Durdurmaya çalışıyorlar. Hakkı Bulut durmuyor. Bir görelim o görüntüyü de son olarak.
Şimdi mesela ben şifrelerimi yazarken <laughs> kendi yaşımı yazıyorum. Bir de hanımın yaşını yazıyorum. Diğer banka şifresi.
Oh maşallah, buradan ilan etti.
Hiç unuttum ya. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun? Şifreler yazarken.
Kendi yaşımı yazıyorum. <laughs> Ondan sonra onun yaşını.
Şu an hesap boşaltılıyor biliyorsun değil mi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Kartlarımız bizde.
Ne? Kartlarla ne alakası var?
Şifreleri
Neyse.
Hayır diyelim gittim mesela hangi bir bankada kartımı soktum, şifreyi soruyor ya.
değiştir abi.
Önce kendi yaşımı yazıyorum, sonra hanımın yaşını.
Ay tamam.
Yoksa diğerlerini unutuyorum.
Tamam, bir daha söyleme ama.
Ya,
Ya
Üçkağıtçılar
bundan sonra değiştiririm.
bilgisayardan girerler.
Bundan sonra değiştiririm hemencik.
Hemen değiştir hem de. Bundan sonra ilk kendi yaşını gir, sonra hanımın yaşını
ha.
Bakalım.
gir.